Sevgili arkadaşlarım, belki beni Osman abi ve Rıfkı'yı çok seveceğiz. <laughs> Nasıl değiliz ki? Tamam öyleyse. Belası aşk geçirmeden ulaştım. Hmm. Ama kızım da dedi ki insan kalmadı be Osman Bey. Tamam bey. Belki görüşmek üzere dememiş miydim? Ama oğlumuzdan bir iki burunda tanıştırdım. Kustiyi çekti mi? Ama Osman abimle geri çekti bana. Rıfkı'yla geri çekiyor. Osman abi gel oğlum. Osman abi gözümde seyrettiğinde kalmadı be Osman Bey'e. <laughs> Rıfkı sen ağlıyor musun? Rıfkı. Rıfkı sesi var. Rıfkı. Rıfkı. Bak diyorum Rıfkı.